Hepinize merhaba arkadaşlar. Yan hesabımda star hediyesi açılımı yapıyoruz. kırk iki star hediyesi. Sadece iki tanesini açtım video dışındayken ama hemen durdurdum. Ve şu an kırk iki star hediyesinden kırk tanesi kaldı. Hemen başlayalım. Yavaş yavaş destansa. Tamam, yan hesabım şanslı demek ki, yan hesap. YouTube Balibek hesabı yani. Böyle yavaş yavaş tıklayalım, yavaş yavaş. Ama diğer videoda olduğu gibi arkadaşım aramasın. Hızlı açıyorum o yüzden. Epic, tamam, çok iyi. Destansı. Ya hadi be, destansı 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 bir gizemli ver. Ender. Ender. Bastım. Ender. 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 Destansı. Ender. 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 Süper Ender. Gizemli. Arkadaşlar bu arada en son bu kadar star hediyesini yüz star hediyesinde açmıştım. Devam edelim. Ender, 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 Süper Ender. Ender. Destansı. Destansı. Gizemli. Oo, çok iyi. İnşaatçı Jackie. Destansı. Destansı. Ender. Ender. Ender, Süper Ender. Destansı. Ender. Gizemli. Oo, çok iyi şeyler geldi bu hesaba be. Arkadaşlar bu arada Nusbra hesabıma geçmeyeceğim. Ama Nusbra'dan da video çekmeye başlayacağım. Bitti, tamam. Arkadaşlar başka bir hesabınız hesabın yok mu derseniz var. Ama şimdi ben buradaki serisini alacağım ben. Sizde bir saniye gibi gözüküyor oradaki hediyelerini almam. Ama ben hemen on saniyede alacağım gerçekte de. Başladık arkadaşlar. Şimdi hemen oradaki hediyesini alalım. Ve daha kendi hesabımda oradaki hediyeleri almadım ama aldım da e, o aşağıdaki hediyelerini almadım. Ve arkadaşlar diğer videoda uzun sürecekti. Arkadaşım aradı. Haberiniz olsun. Hemen şunu alalım alalım. Ben hemen zaten böyle herkese bulaşarak Hayır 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 hayır, ulti atsaydım be. Ulti atsaydı. Ne seçelim? Başka bir karakteri de dokuz seviye yapalım ilk önce. yedi, sekiz, dokuz. Tamam, dokuz oldu. Bir karakteri on seviye yapabiliyoruz. Bunu hemen on yapalım. Sonra Colt oynayalım. Arkadaşlar ben bunu öldürürüm. Öldüremez bu beni. Ya ben de azıcık bot gibi oynuyorum ha. Tamam, şunu alalım. Hay hay hay, koşmam lazım, çıkmam lazım. Abo, yandım yandım bir yandım. Tamam, öldürdüm. Arkadaşlar bu arada Colt başlangıçlar için çok iyi oynuyor. Tamam. Hemen birinci olduk. Hediyelerimizi açıyoruz. Destansı yazdı. Süper Ender yazdı. Hemen diğer hediyesini de alıp geliyorum. Hatta arkadaşlar diğer hediyelerini almayı boş verdim. Bu video bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Böyle videolar gelecek. Bay bay.